Değerli Edirneliler, görüyorsunuz ki asırlardır kullandığımız Söğütlük Kent Ormanı'nın kapısı kapatılmış ve inşaat tabelası dikilmiş. Daha öncesinde de tellere görseller asılmıştı. Öncesinde kapının kapatılmasını Orman Müdürlüğü tarafından ağaçların bakımı ve temizliği için olduğunu sandık. Çünkü ormanın bakımı gerçekten gereklidir. Bunu yıllardır biz kentliler zaten istiyoruz. Çünkü güvenlik için tehlike gereklidir. Anlaşıldı ki giriş Millet Bahçesi amacı için kapatılmış. Yani çok basit düşünsek bile katmerli bir suç işleniyor. Birincisi tellere görseller asılması, kamuya ait alanın izinsiz şekilde kullanılması suç değil mi? Biz gidip komşumuzun tarlasındaki tellere burada inşaat yapacağım diye görsel asabilir miyiz? Hukuki süreç tamamlanmadan inşaat tabelası asmak ne kadar ahlaki ve hukukidir? Eğer gerekli evrakları temin ettik diyorsa firmamız veya firmaya yeri veren TOKİ yetkilileri kamuoyuna göstersinler. Üçüncüsü, ne TOKİ'nin ne de ihaleyi kazanan firmanın elinde resmi hiçbir belge yok.
Ormanı koruyacağız ya. Girme alanları yapıyoruz. Bak hepsi alanları olacak.